Nihai Tüketici kanalından herkese merhabalar sevgili dostlar. Bu içeriğimde sizlere bir custom mekanik klavyenin incelemesini gerçekleştireceğim. Öncelikle ürünün Türkiye'de satışını bulamadım. Yurt dışı üzerinden tedarik ettim. AliExpress aracılığıyla geldi arkadaşlar. Şimdi kanallara baktığım zaman YouTube üzerinde de bu ürünün Türkiye'de incelemesini gerçekleştiren yok. O yüzden canı gönülden Türkiye'deki ilk incelemesini ben gerçekleştiriyorum diyebilirim arkadaşlar. Hiçbir problem yok şu an için. Görmüş olduğunuz gibi kapalı kutu olarak dün elime ulaştı. Bugün itibariyle sıcağı sıcağına çekimlere geçtim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Feker markasına ait K75 modeli custom olarak geçiyor. AliExpress üzerinden satın alırken birkaç çeşit özelleştirmesi olabiliyor. Anahtarları vesaireleri seçebiliyoruz arkadaşlar. Renklerini seçebiliyoruz tuş takımlarının. Bu yüzden de oldukça aslında çeşitliliği mevcut. Yalnız fiyatlar değişken, bir satıcıyla ikinci satıcı arasında 1000 liraya kadar fiyat farkı olabiliyor arkadaşlar. Sizler de satın almak isterseniz buna dikkat edersiniz. Şimdi hep beraber kutu açılımına bir geçelim bakalım bizleri neler bekliyor. Unutmayalım ki ben de sizlerle beraber ilk kez kutu açılımını gerçekleştiriyorum. Ufacık tefecik hatalarım olabilir arkadaşlar. Bu konuda da affınıza sığınıyorum. Hem inceleyeceğim hem de sizlerle beraber ben de içeriğinde neler olduğunu göreceğim arkadaşlar. Şimdi kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben de şimdi sizinle beraber kutu açılımına geçiyorum. Merak ediyorum nasıl bir kutu içeriği bizi karşılayacak. Tabii internetten bazı araştırmalar yaptım. Ona göre siparişini geçtim ama gene de nasıl bir kutu içeriğiyle karşı karşıya olacağız onu ben de açıkçası çok merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi hep beraber bir incelemesine geçelim. Şuradan ufak bir darbe almış ama kutusu oldukça sert belli arkadaşlar. Ben de herhangi bir yerden şu dış jelatini yırtmak istiyorum. Gümrükten geçerken pek paketi açılmış gibi hissetmedim açıkçası. Zaten iç paketine hiçbir şey yapılmamış. Tamamen patpata sarılı olarak geldi. Oldukça da sağlam kat kat sarılmış. O yüzden yani gümrükten sadece herhalde içeriğindeki yazıyı yeterli buldular. Herhangi bir işleme tabi tutulmadığını düşünüyorum. Şöyle de hemen şunu atalım. Ve klavye karşımızda. Ben de dediğim gibi sizlerle beraber ilk kez açılımını gerçekleştiriyorum. Bu yüzden ufak tefek hatalarım olabilir. Lütfen kusura bakmayınız. Şuradan hemen bizi bir step step adım adım arkadaşlar klavye hakkında bilgilendiren bir kitapçıyla karşıladı. Ben tabii bunu zaman içerisinde daha çok inceleyeceğim. Açma kapama butonu, Bluetooth bağlantısı vesaireden bahsediyor. Ve klavyenin kendisi karşımıza geldi arkadaşlar. Evet, şöyle hemen birlikte çıkarayım.
Şuradan bir tane tuşumuz çıkmış mesela. Oo, bazı tuşlarımız çıkmış arkadaşlar. Olabilir. Bunlar nakliye sırasında hemen gerçekleşebilecek sıkıntılar. Ama görmüş olduğunuz gibi çok rahat bir şekilde takabiliyorum. Ben size bunun sesini falan da elimden geldiğince zaten dinletmeye çalışacağım arkadaşlar. Arada bir tab tuşum arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Tab tuşu maalesef gidiverdi. <laughs> Yerden onu almam gerekti. O da şuradan çıkmış. Hemen yerine takıyorum. Tuşların takımı çok kolay. Bir çıt çıt dahi yok arkadaşlar. Yani sesini de elimden geldiğince sizlere dinletmeye çalışacağım. Bu modelimizde arkadaşlar şurada bir tane dijital ekranımız var. Buraya bazı GIF dosyalarını ve kendi yazılımı üzerinden birçok şeyi atayabiliyoruz arkadaşlar. Yeter ki uyumlu formata sahip olsun. Onun dışında hiç problem yok. Şimdi arkadaşlar normalde şurada görmüş olduğunuz gibi bir Type-C bağlantımız. Şurada bir açma kapama switch'imiz mevcut. Ve kendisinin de benim de incelediğim, izlediğim videolara nazaran şurada arkadaşlar anahtarın olması lazım. Evet. Burada da arkadaşlar Bluetooth dongle'ımız mevcut. Oldukça da zor çıkıyor. Onun çıkmasına birazdan bakacağım. Şu kapak altından Bluetooth dongle'ı çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi incelemeyi ben de sizlerle beraber ilk kez gerçekleştiriyorum. Bu güzel olmuş arkadaşlar. Bunun burada gizlenebilmesi. İstediğimiz zaman Type-C kablosuyla da kullanıma yapabiliyoruz. Çünkü sadece Bluetooth'tan kullanacağız diye bir şart söz konusu değil. Birden fazla cihazla hem Bluetooth hem de arkadaşlar Type-C üzerinden bağlantıyı sağlayarak geçiş yapabiliyoruz. Kutu içeriğine hemen hızlıca bir devam edeyim ben. Buradan arkadaşlar bizi bir kablosu karşılıyor. Bunun bile bir koruma muhafazası varmış. Çıkıvermiş. Evet. Örgülü bir kablo gelmesini açıkçası beklerdim arkadaşlar. Maalesef örgülü bir kablo değil. Bir ucu arkadaşlar USB 2.0, öbür ucu ise Type-C olan bir kablomuz mevcut. Bunun örgülü olmasını beklerdim. Ortalamada şöyle baktığım zaman arkadaşlar 1,5 metreye yakın bir kablosu var. Birazdan teknik detaylarda zaten tam olarak net verilere erişiriz arkadaşlar. Herhangi bir şekilde anahtarı sökmemiz gerekirse, tuş takımlarını sökmemiz gerekirse arkadaşlar, farklı bir keycap'e geçmek istersek bununla ilgili olan içeriğinden arkadaşlar sökme aparatı geliyor. Bunun haricinde kutuda başka bir şey var mı diye şöyle bir bakıyorum. Hayır arkadaşlar, kutu içerisinde bunun haricinde başka bir şey yok. Birden fazla sizlere söz etmiş olduğum gibi renk çeşitleri mevcuttu arkadaşlar ürünümüzde. Bu renk çeşitlerine nazaran da ben bunu seçtim arkadaşlar. Beyaz da var. Beyazın tonları gride de farklı farklı anahtarlardan oluşmuş olan seçenekleri var arkadaşlar. Ve bunlar zaten değiştirilebiliyor. Şurada arkadaşlar ekranımız mevcut. Çok çok fazla bir detayları şöyle de yakından göstereyim size. Detayları da sizinle elimden geldiğince arkadaşlar paylaşmaya çalışayım.
83 tane arkadaşlar anahtarımız var toplamda. TFT sıcak ekranımız var, söylemiştik. Tri mod olarak geçiyor arkadaşlar. Ana klavye malzemesi de BPPT. Doğru telaffuz ederim. Oyun klavyesi diye geçtiği zaten aşikar arkadaşlar. Şimdi buradaki özelleştirilebilir ekran son dönemde epey revaçta oldu. Nedense bazı firmalarda bu tip ekranları eklemeye başladı. Ama Feker fiyat skalasına bakıldığı zaman arkadaşlar Türkiye'deki rakiplerine göre çok daha uygun. Yani şimdi tabii ben bunu bir tedarikçi yardımıyla sahip olabildim ama ortalama 4000 lira civarında arkadaşlar bu klavyeye sahip olabiliyorsunuz. Yalnız burada şuna dikkat etmeniz lazım. İleride tamamen güncellemeler açık. Yani istediğiniz zaman bu tuş takımını arkadaşlar tamamen değiştirebiliyorsunuz. AliExpress üzerinden sipariş edebiliyorsunuz. Yani firma sadece yaptım, satıyorum mantığıyla bir firma değil arkadaşlar. Ekranla ilgili yapabileceğinizin haddi hesabı yok. Akabinde bunun dışında mesela örgülü bir kablo ile Type-C ile bağlantıyı sağlayabilirsiniz. Ama Bluetooth ile Type-C arasında sizin bir oyuncu olarak hissedebileceğiniz herhangi bir gecikme söz konusu değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani programlarla falan belki tespiti gerçekleştirilebilir. Lakin biz kendimiz kullanıcı olarak, son kullanıcı olarak bunu arkadaşlar gözümüzle maalesef fark edemeyiz. Bu kadar az bir fark var. Bilginiz olsun. Tuş takımı seslerinden zaten sizlere söz etmiştim. Oldukça güzel tuş takımı var. Bunun da iki tip switch'i var arkadaşlar. Gene sipariş ederken sitesinden verebiliyorsunuz. Vanilla Ice Cream ve Gorge Switch olarak geçiyor. Şimdi benim elimdeki bu ürün arkadaşlar Gorge Switch. Gorge Switch ile Vanilla Ice Cream arasında sitesinden baktığım zaman arkadaşlar bir tık fiyat farkı var. Ama cüzi bir fark. Mesela 197 lira, 200 lira gibi takriben bir fark var. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar Gorge Switch. Ben sesleri ve basımını oldukça da beğendim. Tabii ki kendisinin de aynı zamanda bilgisayar tarafında arkadaşlar bir yazılımı söz konusu. Bu yazılım üzerinden de ekranla ilgili, dijital ekranla ilgili ve diğer anahtarlarla ilgili bir takım ayarları gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi isterseniz hep beraber bir de ekran karşısına geçelim. Yazılım tarafında bizi neler bekliyor hep beraber bir değerlendirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ürünün ben de kabaca bir incelemesini gerçekleştirdim. Sonuç olarak ben de dediğim gibi sizlerle beraber ilk kez kutusundan çıkartıyorum. Şimdi fonksiyonlar üzerinden size kabaca bir bahsedeceğim arkadaşlar. Birçok RGB fonksiyonu var. Feker'in kendine ait zaten bir yazılım var. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken, ben de açıklamalar bölümünde bırakacağım. Birçok mekanik klavyesi olduğu için firmanın Epomaker diye geçiyor. Firmanın klavyelerinin yazılımları da farklılık gösterebiliyor arkadaşlar. Birçok software var, birçok içeriği var. Bunlara dikkat etmek lazım. Bu ürüne ait olan arkadaşlar yazılımı açıklamalar kısmında sizlere linkini bırakacağım. Bilginiz olsun. Şu anda ürünümüz arkadaşlar kendi üzerinden çıkan 2.4 GHz üzerinden bağlantılı kablosuz olarak kullanıyorum arkadaşlar. Dikkat etmiştim. Arka yüzünde göstermemiştim sizlere. Şöyle arka yüzünde göstereyim. Arka yüzünde de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kaydırmaz kauçuk tabanlarımız mevcut. Aynı zamanda da yükseltilebilir ayaklarımız mevcut arkadaşlar.
Bunları da bile iki kademe yapmayı düşünmüşler. Şu şekilde sizlere göstereyim. Yani bir değil, toplamda iki kademe arkadaşlar. Bir ufak kademe var. Bir de arkadaşlar şu şekilde tamamen büyük kademe var. Yani iki farklı yükseklikte klavyemizi kullanabiliyoruz. Şimdi yazılım tarafına geçmek gerekirse arkadaşlar, dediğim gibi yazılımı araştırıp buldum. Kendi sitesinde de varmış zaten ama modelinizi tamamen seçmeniz gerekiyor. Ben size bunun eğer ki modeli alırsanız uğraşmayın diye güncel yazılımın linkini o an için açıklamalar kısmında bırakacağım arkadaşlar. Oradan direkt linke gidebilirsiniz hiç uğraşmadan. Şimdi arkadaşlar akabinde ben şöyle bir dikkat ettim. Geçişleri, modları, birçok efekti var. RGB konusunda arkadaşlar şunu söyleyebilirim. FN tuşu ile şurada bulunan arkadaşlar bir tuşumuz daha var. Bakın. Şöyle kamera açısına girmeye çalışayım. Evet, şöyle çok daha tatlı olacak. Burada arkadaşlar bir FN tuşumuz var. Bu FN tuşumuz ile yatay slash tuşuna bastığımız zaman klavyenin modları arasında arkadaşlar geçiş yapabiliyoruz. Bakın birçok modu var. Ve tamamen de kapatabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda sizler de ekranda görüyorsunuzdur. Burada da geçişlerini zaten gösteriyor görmüş olduğunuz gibi. Bakın uygulama üzerinden bir anlık olarak görüyoruz. 2.4 GHz dongle'ımızı söz etmiştik zaten. Bu buradan çıkmıştı arkadaşlar. Bununla ilgili de herhangi bir eksiğimiz yok. Kendisinin epey uzunca bir ucu Type-C öbür ucu USB kablomuz vardı. Uygulama üzerinden devam etmek gerekirse arkadaşlar birçok ayar var. Yani oynadığınız oyunlara nazaran buradan bu ekrandan istediğiniz makroları oluşturabilirsiniz. Ya buradan arkadaşlar farklı bir klavyedeki farklı butonlara farklı kombinasyonlar ekleyebilirsiniz. Main kısmına geldiğimiz zaman da aynı şekilde bakın. Yani çok aşırı derecede özelleştirilebilir bir klavye. Bu tamamen sizlerin ihtiyacına kalmış arkadaşlar. Özelleştirip kullanabilirsiniz. RGB kısmında her ne kadar üzerinde fonksiyon olarak 5 tane RGB arasında geçiş yapsa da arkadaşlar buradan kendinizin oluşturacağınız aydınlatmaların bakın haddi hesabı yok. Bu aydınlatmaları profil olarak atayarak gene FN ve ters slash arasındaki kombinasyonla geçişlerde istediğiniz 5 modu siz de kendiniz kişiselleştirerek bulundurabilirsiniz klavyenizde. Klavyenin en çok sevdiğim özelliklerinden biri ise arkadaşlar söz etmiş olduğum gibi şurada zaten siz yazılımda da görüyorsunuz bakın. Burada bir ekranı mevcut. Yani bahsetmiş olduğumuz ekran şu arkadaşlar. Bu ekran sadece ekran olarak kullanmıyoruz. Yani tabii GIF dosyalarımızı, saatimizi, animasyonlarımızı yükleyebiliyoruz ama size şu şekilde göstereyim. Aynı zamanda bakın ekranımla beraber de görüntülüyorsunuzdur. Altta bar çıkıyor. Çok güzel böyle tık tık sesiyle ince ayarda yapabileceğiniz bir bakın ses kontrolü sağlıyor. Aynı zamanda herhangi bir Media Player olur, YouTube olur, herhangi bir izlediğiniz içerik üzerinde arkadaşlar basma ve durdurma komutlarıyla şu şekilde de komutu mevcut. Basıp durdurabiliyorsunuz ekranı ve bu da play yani oynat ve durdur fonksiyonlarını etkin hale getiriyor. Tabi bunlara siz de yazılım içerisinden farklı atamalar gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani incelemeye devam etmek gerekecek ekranın ama yani bakın şurada screen bölümü var. Screen bölümünden mesela istediğiniz herhangi bir dosyayı ekranınıza koyabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir resim dosyasını upload etmeyi başardım. Kanalımın logosunu upload ettim. Başardım diyorum çünkü ben ilk öncesinde bir deneme yaptım. O yüzden orada durdurdum kaydımı. 2.4 GHz üzerinden bağlıyken dedim acaba dosya aktarımını gerçekleştirecek mi? Hayır arkadaşlar, gerçekleştirmedi. Dosyamı arkadaşlar şuradan Select Picture'dan seçtim, gösterdim. Akabinde buraya düştü arkadaşlar ve Upload Picture diyerek gönderimini gerçekleştirdim. Kendi kutusundan çıkan olan bir ucu Type-C, öbür ucu USB olan kabloyla gerçekleştirdim arkadaşlar. Zaten ben de merak ettim, kablosuz olarak transferi yapabilirim diye yapamadı. Kablolu olarak buraya resmini gerçekleştirdim aktarımını. Yani oldukça da güzel oldu ama tabii ki bu resim buraya uygun bir resim değil arkadaşlar. Buranın ölçülerinde ve hareketli animasyonlarına bakarsak şayet çok daha iyi sonuçlar alabiliriz. Bunu da söylemek isterim. Bunun haricinde ekleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Yani programda yapılabileceğin haddi hesabı yok. Yani buradaki kendi kişiselleştirme ihtiyaçlarınıza göre makrolarınızı, ışıklandırmanızı, RGB'lerinizi, her şeyini yapabilirsiniz. Tuş takımının seslerini göstermiştim zaten. Dediğim gibi bir tek bu ekranla ilgili ve tabii ki de yazılım güncellemesi yapıldığında muadillerinde de aynıdır. Yazılım güncellemesinde ve ekrana herhangi bir dosya gönderirken sadece kutu içeriğinden çıkan kabloya ihtiyacınız oluyor. Onun haricinde olmuyor arkadaşlar. Yani kabloyu çıkartarak 2.4 GHz üzerinden kullanmaya çok rahat bir şekilde devam edebiliyorsunuz. RGB'ler arasında geçişlerinizi gene yapabiliyorsunuz. Bunlarda problem yok. Ne zaman bir yazılım yüklemesi veya işte bir dosya gönderecekseniz içeriğindeki ekrana, o zaman arkadaşlar bu şekilde kullanıyorsunuz. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki içeriğinde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.